Çok seviyorum. Yoktur sen. Ne yapardım? Senin kalbini çok seviyorum. Çok da video izlemeni istiyorum birlikte. Balon da oynamanı istiyorum. 23 Nisan'ımda çok mutlu dans edeceğim.
Hadi dans et bir de.
Güzel atam, sen olmasaydın, bu güzel yurdu kurtarmasaydın ben ne yapardım? İyi ki kalbimde buradasın. Canım atam. Sen çalıştın, ben de çalışacağım. Hiç durmadan kitap okuyacağım. Sen neredeysen ben de oradayım. Bu ülkeyi kurtardın, zaferi kazandın. Canım atam. Birce Erdoğan.
23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi.